Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arsenal oynayacağız. Kayra ve Etik yanımda ve Kayra da video çekiyor, Etik de video çekiyor.
Evet arkadaşlar. Hayır, ben şu an çekmiyorum. Az son başlayacağım.
Evet.
Oyunda o kadar şey yaptım ki video başlatmayı unuttum.
Gidin abi.
Hadi hadi hadi, iki kişiyi öldürdüm şimdiden. Pardon, bir.
Geliyorum sizin yanınıza. Ay!
Ya
Gelirken yolda Psikopat adlı bir tane birisi vardı. Yoruma çıktı.
abi deli bir tane adam var, bu kafası gergedan.
Yalnız villa iyiymiş, villa iyiymiş, villa map'ini aldım. Ya Ata Kemal diye biri var, ona dikkat edin arkadaşlar.
Ya tek atıyor herkes bana ya.
Tekledim. Tekledim. 2-3
Ben birini öldürdüm. Gerçek hayatta birini öldürdüm.
Mavi odada doğuyoruz hepimiz.
Gerçek hayatta birini öldürdüm demek çok kolayken burada böyle övünerek söylüyoruz ya. <laughs> Yes, şu Ata Kemal'den intikamımı aldım.
Abi bir silah 600 vuruyor.
Ya of.
Etik birlikte duralım. Neredesin? Hah gel yanımda.
Hayır Doğa, ben şu an bayağı birini öldürdüm. Ya hatta ben birinden intikam bile aldım.
Ben de 6 kişiyi öldürdüm. Sen 7 kişiyi mi? Ha 3 kişiyi
Galiba.
Ya abi bunlar da arkalarını dönüp bakmasalar yani kazanırız.
çocuğum. Daha 3 kişi. 3 kişi. 3 kişiyi öldürmüşsün.
Aa, abi çıktı bir.
Ben mi üç kişi?
Evet.
Ya abi arkadan mı bu?
3 kişiyi öldürmüşsün. Ben 7. Ben 7 kişiyi öldürmüşüm.
Abi bu gergedan çok sıkıntı.
Ben doğar doğmaz öldüm.
Of yalnız bana efsane.
Beni doğar doğmaz öldürdüler.
100 vuruyor.
Hadi ya, bunlar tek atıyor ya.
Ya
Bu nasıl bir şey?
Mine Master işte onu öldürün.
Abi.
Kayra ben onu tekledim.
Gel gel.
Ay arkadan vuruyorlar.
Ya gel.
Abi o nasıl oradan vurdu arkadaşlar? Bunu yorumlar yazmanız lazım. O nasıl oradan vuruyor?
Bunu ben de
Ya Epic 2009. 2009 Epic 2009.
Ben oyunu nasıl başlatacağım? Oyundan çıkmam lazım oyunu başlatmak için.
Yok bence arkadaşlar video bekle.
Abi 6 kişiyim.
Ben bir oyundan çıkayım.
Dur dur. Oyundan daha çıkmasaydın bizim takım eksiye düşecek. Arkadaşlar böyle sıkıntılarla da karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Nerede? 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 Düşman nerede?
Abi be bunlar tek atıyor ya. Bunlar silahları ne?
Kayra ben 11 kilim var benim.
Aa!
Aa!
Önce bir sizin oyuna gideyim. Mavideydiniz galiba, değil mi?
Mavideyiz.
Tamam.
Abi ama bu kırmızılar tek.
Aa! Ya Redo 200 200 ve 607 tek atıyor. Tek atıyor.
Ben
Nerede? Etrafınızı kollayın, çok sinsi yerlerden çıkıyorlar. Nerede? Nereden sıkıyor?
Ya bakın tam böyle ateş alıyorum ama yanlış yere gidiyor ya, o yüzden mermi de şu.
Nerede? Nerede? Etrafınızı çok iyi kollamamız lazım arkadaşlar. Her yerden sıkıyorlar.
Abi düzgün atabilsem bu bilgisayarda ben düzgün atamıyorum nedense.
Arsenal tabletten ben daha rahat oynuyordum.
Ata Kemal, Ata Kemal diye. Bence bilgisayardan daha iyi.
Aa!
Geldim arkadaşlar. Hemen videoyu başlatıyorum ben de.
Ya abi. Ya bilgisayardan çok zor.
Ben maviye giriyorum. Mavide misiniz?
Kayra. Evet maviyiz. Benim 11 kilim var. Sizin kaç?
Aa, ben nasıl başlatacağım ki videoyu şimdi? Bir dakika.
Abi.
Tamam.
Arkadaşlar teknik bazen böyle sıkıntılar olabilir. Biz her zaman yeniyoruz.
3. Başlatıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1.
Kayra geliyorum yardıma.
Ya abi burada da kaldık. Pro karı Aa!
Aa!
Seni öldürdüm.
Ata Kemal, Ata Kemal, Ata Kemal.
Öldürdüm.
Tamam.
Öldürdüm seni öldüreni de.
Ekranıma neydi? Ha, tamam 3, 2, 1 yazısı geldi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla birlikte Arsenal oynuyorum. Arkadaşları <laughs> kim diyeceksiniz? Tabii ki de Doğa ile Kayra arkadaşlar. Bugün onlarla Arsenal oynuyoruz. Şu an Doğa da Kayra da videoda arkadaşlar.
Evet önceden başladık.
Aa! Tek attılar bana.
Arkadaşlar ben ölüme geleni tekliyorum.
Hadi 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 sen ya of.
Tekliyorum. Aa. Benim 15 kilim var. 15 kilim var.
Benim 12. Abi adamların base'ine girdim de bakın şu gergedandı var ya, gergedan boynuzlu.
Ata Kemal mi? Ben onu <laughs> sanıyorum artık. O kadar çok öldürdü ki beni.
Tamam da o her yerden çıkıyor.
Gel.
Her yerden.
Aynen. Ya her yerden çıkıyorlar. Ben yanlışlıkla adamların beynini.
Aynen.
Hayır şu bak evet Grok 8 T'yi her yerden çıkıyor.
Arkanızı kollayın, arkanızı kollayın.
Ve Ata 4 44 kemer bak. Ata 44 kemer bir baktım arkamda.
Senden Matrix, Matrix efsane map.
Matrix. Matrix. Matrix.
Map Competitive two teams. Aa, Pistols diyor.
Ya neden Pistols'u seçtiler?
Pistols berbat.
Ya of.
Arkadaşlar ama ben de yanlışlıkla pistolse oy verdim.
Kayra.
Ay.
Mavi takım oluyoruz değil mi?
Ay ya. Mavi olalım. Bence mavi bize şans getiriyor.
Tamam mavi oldum ben. Kayra sen oldun mu?
Ben de mavi oldum.
Ben kırmızı oldum.
Ne?
Hayır.
Ya of.
Artık ağlayın.
Ayrı. Ayrı.
Ya oyuna başlar başlamaz ben nasıl ölüyorum?
Ben de ya. Çok iyi nişan alıyorlar. Ben de nişan alacağım.
Aa, Redo. Redo çok fena. Redo çok fena. Çok iyi nişan alıyorlar. Ha Redo.
Ya arkamdan bunlar nasıl çıkıyor?
Kayra.
Ya.
Redo'yu öldürdük.
Ya bir şey söyleyeceğim. Emir Mila diye biri var. Habire beni öldürüyor.
Ay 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 öl öl. Abi ben kaça karşı tekim? Zaten tepelerde dikkat edin.
Ya.
Etik.
Habire iki tane kız var. O ikisi de bana satıyor.
Aynen ikisi de efsane iyi. Ama Kayra kırmızı ya. Burada kesin kırmızıdan kazanacak.
Ya, hadi hadi Moonlight. Evet. Birini mi öldürdüm?
Pro evi iyi.
Ben öldürdüm.
Pro evi beni öldürdü iyi.
Aa, <laughs> seni öldürmüşüm. Kusura bakma.
Seni görüyorum Kayra.
Sen misin o?
Gergedan sizden olmuş. Bu gergedan nasıl sizden oluyor? Gergedan falan.
Gergedan kim Kayra? Ne diyorsun?
Ya Ata Kemal.
Ha, Ata Kemal. Ha, anladım anladım gergedan neden gergedan dediğini. Gel buraya kız.
Öf, başkasını şey yapacağım derken.
Ata Kemal ama oynamıyor. Ha, oynuyor.
Benim az önce internetim gitti. 2 saniye sesiniz gelmedi haberim.
Abi Ata Kemal, Ata Kemal.
Kayra biraz sakin.
Sakin ol Kayra yine.
Sakin olamıyorum bu Ata.
<laughs>
Ya abi, bu siz oyunu devraldınız.
Hakikaten ya. Ama Emir mi ya? Gitsin ya.
Ya.
Ben sıralamaya bile bir giremedim.
Ya çocuğum ben girdim 3 kille çok ya.
Benim daha fazla kilimin olması gerek.
Biraz sıralamadasın ya.
Mavi kazandı.
Evet. Yay.
Doğa sıralamada değil bu arada.
Aircraft mı Glacier mı?
Aircraft.
Evet arkadaşlar, bu video biraz kısa olsun.
Tamam.
Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlarım videosu devam ediyor.
Evet. Evet.
Ama siz yine de hoşça kalın.
Evet.